Oha kastı.
Ona bakmadım ki hiç.
<laughs> Ben bir adama çarptım.
Deniz abi full bana fokus ya. Bak bak bak. Ya bak.
Umut o hangi araba?
Ne o?
Nedense 911 bir şeye benziyor. Panamera'ya benziyor.
O bildirim sesi çok güzeldi arkadan gelen. Ding ding yaptı.
Ding.
Peki Ahmet abi. Peki Ahmet abi.
Birisi daha gitti aşağıya.
Ben attım onu da. <laughs>
Gördüm.
Seni dışarıda tutardım da şimdi.
Ah ah ah.
Hiç tutma.
Ağlarsın falan.
Oğlum ne oluyor?
Eyvallah.
Revolter'ı nerflediler mi? Ne yaptı? Şeydi. Buffladılar mı bu arabayı? Ne yaptılar?
Yo.
Nerflediler. Birisi kendi kendine gitti aşağıya.
O siktir.
Batu. <laughs>
Alfa ne yapıyorsun?
Hayda. Hayda. Düştüm ya.
Galiba Eren'i ben attım ya.
Aynen attırtmış oldum bana.
Tö tö.
Neyse Eren, sen beni daha önce birkaç kere atmıştın, bir şey olmaz.
Yani en son etkinlik değeri.
Neyse. Birkaç kere bir kere attım ya, fazla atmadım.
Sen de Alfa sende. Alfa bak bana yapma Alfa.
<laughs>
<laughs> Ben seni böyle görünce çok rahatsız oluyorum.
Turunculu yavru bak. Bu şu an birbirini düşürme yeri mi yoksa yer alma?
Az daha gidiyorduk
Aa ışık çıkıyordu aslında.
Sonunda.
amına koyayım.
Ne güzel gidiyordu aslında.
Sonunda.
Oğlum beni atamazsınız ki bu oyunda.
San Andreas mı?
O zaman iyi rakama düşmüş. Seviniyorum. Aha biri aranıyor.
WhatsApp aramasına benziyor.
Piksel.
Hadi bay bay.
Ya Messenger araması ya.
Aa, aa.
Hadi görüşürüz. Ellemeyin şunu, zaten gitti. Ne yapıyorsun Işık?
<laughs>
Of ya.
Ya bir şey söyleyeceğim de Piksel nasıl bana öyle vurdu ya?
Vurabilirim.
Piksel de gitti zaten. Erzurum.
Piksel piksel götüne vurayım abi, o ne ya?
Deniz abi pek bir şaşırdın.
Ahmet Bey aldı.
Ben vuracağım sana yarın.
<laughs> Yarın bisiklet sürelim ya valla. Güzel olur.
Yarın süreceğiz diye beraber zaten. Ben sana pikseller saydıracağım, merak etme.
Severiz pikselleri abi.
Bak bakalım 4K mı kaç Ultra HD onu anlarsın.
Ben 4K izliyorum. Selam veriyor sanki amcık.
O kornayı buraya getirseler ya. Bir de mehter çalmaya çalışıyor.
Hayır, Mehter değil o. Mario amına koyayım. E sen sıçtın şimdi.
Aynen sıçtı bu arada.
Az daha dışarıda kalıyordu valla. Ya hay, o W senin götüne girsin tamam mı?
Işık ileri bastığında girmeyecek.
W değil S tuşu bu ara.
Basmadığı W işte amına koyayım. Ondan bahsediyorum. Çok pasif oynayanlardan nefret ederim ya. Gel buraya gel.
<laughs>
<laughs> Demek ki pasif oynayalım. <laughs> Işık çıldırıyor.
Son anda içeride. Son anda içeride.
Abi çok pasif ya. Ya W bas. Abi.
Işığı çıldırtıyorlar.
Ya bir siktir git artık, git git. Bak ya git ya da gelme.
20 20.
Işık kendini bakalım aşağı atar mı lan acaba?
20 <laughs> yine adam fare gibi <laughs> dibinde dolaşıyor adam.
<laughs> Allah Allah. Git kardeşim git ya.
Hadi bay bay. <laughs> Kendiliğinden çıktı adam.
Ya.
<laughs>
Aşırı pasifliğin sonucu.
Güzeldi ama.
Ya
Bir anda
Baksana iyi
Siz
tuttu adam.
oynadı.
benim hiç round verdiğimi gördünüz mü arkadaşlar? Yani şimdi böyle diyorsunuz da.
Gördüm.
Gördüm.
Ben de gördüm. Ben de gördüm.
ben de göremedim.
Hata mı?
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Bir dakika, bir dakika. Bu an şu an Jeep alanlar vurduruyordur.
Hayır, vurdurmuyordur. Adam arabasını çok iyi kullansa aslında benim counter'ım.
Oğlum epeydir oynamıyorum bu arada ben.
Bunu söylemem sebebi sadece sinirlendirmek tamam mı?
Kim çıktı? Berkcan abi çıkmış.
Değil mi?
9 kişi şu.
Kimin takımı 3 kişi şu an?
Bizim takım.
Biz.
Turuncu mu?
Bizim takım 3 kişi.
Aynen. Aynen turuncu.
Tam indiririz.
Turuncular vurduruyordur.
Bence de.
Ben
Oğlum adam da Tyrant olacak zaten. İndirsek ne indirmesek ne?
Tyrant güçlü araba aga deme öyle.
baba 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 nasıl geliyor baba baba.
Bok güçlü araba amına.
<laughs> Gene 360 çektirdim adam orada.
Reis pardon.
Aha Punisher.
Deniz gene uçuyor.
Aha.
Kendime geldim.
Beni uçuran kimdi?
Uçan Deniz.
Herkese <laughs> vurdum, herkese vurdum.
Oha ne oluyor?
Oğlum bak biri devam uçuruyor.
Herkese vurdum.
Ne oluyor?
Bak. Laga bak.
Lan ışık yok. Aa, buradaymış, yeşilmiş. Rengini karıştırdım ışığın bu arada.
<laughs> Onur.
Kardeşim çok iyi ortaya aldınız ya.
Kardeşim mi?
Purple beni
Kardeşim mi?
senin kardeşinin ırzını
Çık altımdan lan, çık altımdan.
Bir tane Tyrant var.
<laughs> araç durmadı var ya.
Oğlum şuraya vursam var ya çok fena orada katliam yaratırdım. Düz karşıya vursam.
İşte katliam.
Oha bu ne lan?
Vursam işte vurmadım.
Çok
Aa katliam geliyor. Katliam.
Oğlum Alpha Kurt never dies lan.
Uf, biri gitti.
Arfa kurt ne yapıyor?
Ya beni bir sal sal. Amına koy. Ya sen de yetişemeyeceksin ki.
<laughs> Evet yetişemeyeceğim. Ama belki de yetişeceğim. Ama bak bu arkamdaki pişlik yapacak bana. Yetişemeyeceğim. <laughs> Ama yetiştim.
Bak bana dönüyor bir de bak.
Oo Onur. Ah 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 ah. Sonra dur.
Vaa!
Oha!
O ne lan, bir şey gidiyor aşağıya.
Ha ne oluyor?
O ne lan?
Var ya.
Önümde <laughs> önüme döndüm bir şey var.
Sumo'dan zevk almaya başladım ben.
Salın lan Selim'e.
Hadi bindirin şunu arkaya.
Arkeo çekeceğim şimdi. Birisi aşağı gidiyordu.
Ya Ahmet abi ya.
Aa, lan lan ne?
Ne kanser bir oyuncusun sen ya.
Ne?
Bay bay Deniz abi.
Lan? Bir dakika, bu arabanın böyle bir triği mi varmış? Arabanın bug'ını buldu lan adam.
Oh siktir, ben benim adamı çıkardım yanlışlıkla.
Hayır oğlum.
İşte bu. Nerede Batu? Ahmet abi ben intikamını alıyorum şimdi.
Oğlum ya biri beni çıkardı. Biri beni çıkardı.
Ya dur. Alfa kurt beni rahat bırak abi.
Oğlum ben seni rahat bırakmasam şu an ölüydün ama.
Hadi hadi. Hadi.
Tam ne oldu da çıktım dışarı, nasıl uçtum hiç fikrim yok. Kontrolden çıktım bir anda arabam.
Adam bana çarptı, kendi patladı amına.
Pardon. Pardon. Vallahi pardon.
Bana.
Gel gel gel, birini çıkaralım gel.
Punisher şu anda çok nokta gidiyor.
Geldim Batu.
Ananı sik.
Uf.
Ha bu ne ya? Saniye ne ya?
Bir. Uf.
Beyler kim alır?
Hoş olmadı bu.
<laughs> Ne diyorsun?
Halil.
Alfa. Alfa alacak.
Bence Alfa.
Halil'i çoğu <laughs> atla direkt aşağı.
Alfa.
Random olduğu için.
Allah ben olsam direkt atlarım aşağıya.
BC dedi ki.
Koyayım böyle işe der atlarım. Git vur, git vur, sert vur. Hadi.
Beyler, beyler aşağı düşeceğim beyler. Beyler, beyler. Şaka.
Aa lag girdi.
Lag değil o.
Fren.
Biliyorum ya, karakter değiştirmem lazım.
Şimdi su almaya gideceğim. O sırada oyun başlayacak. Birileri beni aşağı atacak diye gitmek istemiyorum.
Oha laga bak amına koyayım. Bulgaristan'da internet yok galiba.
Abi ben atmam söz.
Sen o arabayla kazan. Sana 10 TL Steam cüzdan kodu.
Bir de o arabayla bana vurması yok mu?
Bak 10 TL Steam cüzdan kodu dedi yalnız ha.
Oğlum bir şey değil mi?
Bence
Adamın yaşadığı ülkede dolar 1.80 amına koyayım.
hayda.
O 10 lira Steam cüzdan koduyla ne yapsın ki o adam?
<laughs> Aha.
Laga bak amına koyayım. İnternet alsın kendine, 10 lira ver buna.
<laughs>
Oo. Tak patladı. Son anda.
5 saniye sonra öldü.
Son anda patladı ha. Dırırı. Bu arada winner.
Harbiden.
Eren taşıyor ya takımı.
Eren beleşten win alıyor.
Baysal.
Sana bir söyleyeyim mi? Alfa Kurt'un şeyine ben düşeyim bir gün takımına.
Hı.
Yargı dağıtırız ha.
Sanki iyi oynuyorsun amına koyayım.
Oğlum ben habire birini atıyorum lan aşağı.
Ben bu oyunu hiç hani bilmiyorum, hiç daha önce oynamadım. İyi oldu Alfa Kurt'la denk geldiğim.
Ben kötü oynuyorum ya.
Kim?
Ben.
Hadi lan orada.
Deniz abi. Deniz abi.
Deniz abi.
Deniz.
Geldim. Geldim.
Deniz abi altına gireceğim ona göre.
Allah Allah.
Altına gireceğim.
<laughs> Evet.
Kim 3 kişi? Turuncu mu hala? Yok.
Turuncular vurduruyor ya.
Aynen biz turuncuyuz.
Aa, 3 kişi olduk.
<laughs>
Yok biz üç kişi olduk aynen. Bu da kabul.
Biz de 3 kişiyiz.
<clears throat> Oğlum biz hala iki kişiyiz. Oğlum millet mitoz bölünme geçiriyor amına koyayım.
Bu ne kardeş?
Biz üreyemiyoruz.
Hadi ittifak.
Kükürt gibi.
<laughs>
Sen dominant geliyorsun.
Ne gibi?
Kürt gibi.
Kükürt dedin az önce.
Aham, bam.
Dedim bu kekeledi mi ne yaptı amına koyayım.
Deniz abi sen böyle bir yok ol.
Dakika bir gol bir arkadaşlar.
Oha birileri kendi kendine gidiyor aşağı. Oha bir şey ışınladım.
Hayır. Ben attım.
Oha uçtum.
Mahmut ne yapıyor?
<laughs> Halil'i bir attım beyler var ya.
Lan oğlum deniz manyak. Kurtar.
Aa, rampayı etkisi yaratıyor.
Vak vak.
Şöyle bak düzelttim.
Al. Düt düt bitti şimdi vak vak başladı. Vak vak.
Wagner.
Ah araba kazası.
Ya beni salın salın.
Ama herkes düşmanı Alfa'ya ya. Ayıp be.
Woohoo! <laughs>
Şeye döndün ha. Hot Wheels araçları var ya.
Topaç gibi dönüyorum. Allah kendinden çıkan bir pembe görüyoruz.
Ondan
<laughs> Kendinden çıkan.
<laughs> yarıda
Adam bir taraftan girdi bir taraftan atladı dışarı.
o nasıl?
<laughs> Ya Batu kaşınıyorsun ha.
<laughs> Tamam tamam abi tamam. Tamam tamam. Vallahi özür dilerim.
Arkanda birbirine kafa attı.
Deniz abi.
Senin
Meydan muharebesi.
Sen git başkasına muhalefet olsun.
abi şu aracı
Şunu atın abi. At şunu at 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 at.
Araba
At.
Az daha ben düşüyordum vallahi.
Vur bir tane.
Araba gitmedi gitti atacaktı zaten seni.
denize atın, beni atmayın. Bok var bok.
Oğlum.
<laughs> Bok var bok.
Birisi rüzgarımda mı lan?
Ya
Aga sen bir git.
Uf.
Kim fear? Adam direkt kulaklık kapattı yine.
natürlich amına.
<laughs> Allah değiliz amına koyayım.
Yemin ediyorum
<laughs>
Burada niye patlamış araba var lan?
abi yani
Beyler iki tane mor bir turuncu attım beyler.
Ben yanlışlıkla çıktım gene.
Ha,
Ulan gene
Yanlış.
evet.
saniyeyle ya.
Hayır, hayır, bak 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 valla adamı indireyim, adamı indireyim sonra atlayacağım bak söz.
Hem de saniyeyle ekledim.
<laughs>
Lütfen bak
Umut Taş.
Beyler iki tane mor bir tane turuncu attım az önce.
adamı indireceğim. Hazır mısın bak?
Ben kendim çıktım lan.
Gel lan.
Hayır sen kendin çıkmadın. Sana ben pit attım.
Şu adamı atayım.
Sen ben arka tekerine dokundurdum kaydın sen orada. Kendin düşmedin.
Nereye kaydım? Yola gitmeye çalışıyordum.
Hı, gel buraya lan.
Gitmedi.
Gel buraya lan.
Kenara takıldım.
Ya ama ya.
Allah bu.
Hadi bakayım.
Kanka atlıyordun.
Hadi say bakalım pikselleri şimdi hadi.
Kanka atlıyordun.
Dur atlayacağım ama atlayacaksam da adam gibi atlayacağım bekle.
Tamam ben attırırım seni.
Dur dur.
O adam gibi kapış işte.
<laughs> İşte özgüven eksikliği nelere kadir arkadaşlar.
Ne?
Boşuna zaman harcamayalım insanlar. Anamı sikeyim ben baya.
Bu nereye gitti lan?
Yine beleş mi?
Turuncular çok güzel sürünüyoruz. Bizden bir kişi düştü mü lan?
Natür oyun salınır. Oynat bakalım.
What? Ben gözükmüyorum.
Yok, altta kalmışsın.
Çok iyi, ben gözükmüyorum.
Altta kaldın.
Bok var.
Oyun salınır.
Tekerleği indirirsen görürsün.
Purple'la Pink 3.
Ha.
Bu ne lan? Green'le Orange 2 şu an.
Aynen.
Kişiler.
Europan içinde. Of ya
Biri de bize gelsin be.
gerçekten tebrik ederim.
Herkes yeşile dalsın bence de.
Bana random gelen
Oğlum
Kalabalık sumo'yu sevmiyorum ya.
Yo.
arabayla attın.
kralınız gelsin. Kralınız gelsin lan. Hayırdır oğlum?
Tamam söyle.
Duydun mu?
Bana gelmesin.
Araçla attın, helal olsun.
Oğlum yeşile dalın.
Ondan sonra sal beni sal beni diyorsun Işık.
Kralınız gelsin arkadaşlar. Kralınız, kralınız.
Geliyorum ondan sonra da sal beni diyorsun Işık.
Ha, gelin. Gel.
Bir salın beni, bir salın beni diyorsun.
Bana araç random geliyor.
Bak bak böyle yapacağım size bak.
O ne lan?
Darbuka çalacak orada kendi kendine.
<laughs>
<laughs>
Ha, alkış sesini nasıl darbukaya benzettim bilmiyorum ama.
Bence de araba.
Yeşile yeşile beyler herkes hadi hadi.
Oğlum hayırdır lan?
Deniz abi sen bir yok toz ol bakayım.
Hayırdır lan oğlum.
Toz mu olayım? Oğlum bu benim bilerek yaptığım, eğlencesine yaptığım bir şey.
Aha ters döndü. Aha ters döndü beyler
<laughs>
Oo.
sürükleyin.
Oğlum yalnız bir şey değil mi? Hepsi harbiden bana fokus oynuyor şu an ha.
Oğlum son 3 kişi kaldı. Nerede ya?
Oğlum ne oluyor? Kimin kime vurdu belli değil.
<laughs> Lan ne oluyor?
Eren gel bakayım Eren.
Son 3 kişi kaldı. Burada alt ve fokuslanacak. Fokuslanacağım. Hepsi altı aşağı yapıyor. Yok ben
<laughs> Bir şey diyeyim mi? Haklı bir insan bu arada.
İlerle hadi ilerle. Bak pasif seni ilerle.
Allah.
Ya Deniz ne yaptın
Oğlum görmüyorum. Görmeden çarpıyorum. Bir bakıyorum ucu önümdesin.
Biri çok kötü uçtu ha, Umut uçtu.
Birileri ışınlanıyor ya.
Eren selam.
Aleykümselam. Oğlum ne oluyor bak.
Bizim adam ne yapıyor? Selamünaleyküm.
Oo, birileri pazara.
Halil hayatının tokadını yedi az önce benden.
Altından geçti birileri.
Lan bırak bırak. Lan bırak.
Lan bırak.
<laughs> Adamın içinden kurt çıktı.
Aa,
<laughs>
ne oluyor lan?
Kükrüyorum canım.
Ya hak!
Senin ben var ya.
Ya.
Ananı.
Eren böyle gidersin Eren Eren.
Araba stop etti lan, stop etti, stop etti, stop etti. Hadi bay bay. Ah.
Benim takım arkadaşımı atan göt kim?
Ben.
Arkanda yanında
Ama. Onur attı onu.
O adam
Oha, adam geri geri girdi lan. Bir de kurtardı.
Ya.
Bana niye vuruyorsunuz? Ben ne yaptım?
Ayrıldım.
Aman olsun oğlum.
Ben iyi bir insanım arkadaşlar, lütfen.
Tabii.
Sen mi?
Gel bir dokundurayım.
Gördük.
Ben ondan Amerika'ya freze açacağım.
Ya kim vurdu gitti birisi de.
Ya. Abi bir tane turunculu mal var.
Alfa Kurt gitti! Alfa Kurt gitti!
Attırttım adamı. Adamın şaftını kaydırttırdım orada.
Sanki final boss'u kestiler amına koyayım.
Bizim takım çok iyi.
<laughs> Alt tarafı ben öldüm.
Hiç kimse ölmedi bizden. Bizden hiç kimse ölmedi şimdiye.
Şimdi sıra sende tabi. Güzeldik.
Gel.
God of War Final Boss amına koyayım.
Ananı sikma. Yapma lan.
Alt tarafı sıradan bir oyuncuyu öldürdünüz arkadaşlar bakın.
Çok sıradan gerçekten de.
Ananı sikma.
Oo, pazara gitti.
Oğlum, sıradan olmayan neyin var lan?
Abi.
Vahşet.
Alfa bet oyna hadi. Kim kazanır?
Bet oynuyorum. Pembe alır oğlum bak.
Oğlum lan sen ne? Lan mal.
<laughs>
Ben
Turuncuda düzgün araba yok çünkü. GP1 Tyrant amına koyayım.
Abi aklın varsa pembeyi oynarsın. Benim adamlar para alıyor ya.
<laughs> Deniz herkesin üstünden uçuyor.
Bak.
<laughs>
İlker. Deniz sen oyalaman lazım. Deniz
Oha.
İçeri girdim bir saniye.
Evet ya.
Adamın
Sanki altta kalanın canı oynuyor ya.
<laughs> Arabalar kilitlendi.
Araç
<laughs> Oyalıyorum gidin.
Aa! Bir şey söyleyeceğim. Bir dakika, bir dakika.
<laughs> Oyalıyorum gidin.
<laughs>
<laughs>
Yetişir ya. Yetişir yetişir. Batu yetişti.
Ne oldu lan? Araba döndü. Siz girin alana. Allah. Yok ben kaçırdım.
Gel abisi gel.
Deniz abi sen onun üstüne binecektin. O düzelemeyecekti, tamam mı?
Tamam.
Oğlum Deniz kolsuz kolsuz. Gara gara.
<laughs> Garen.
Lan bir aydır oynamıyorum neredeyse şu oyunu.
Bir dakika, o Garen'se ben ne oluyorum?
Nautilus.
Ama ben hasar da veriyorum.
Sen bıraktın ya her şeyi.
<laughs> Abi yazık, iktirme şeyine bak.
<laughs>
O öyle iktirilmiyor ya.
Hadi gel.
Big Show vs Rey Mysterio.
Eren çıktı.
Ne?
23 saniyeniz var abi.
Eren düştü.
Eren düştü.
Hadi lan. İlk sen git. İlk sen gitme. İlk sen gelirsen.
12 saniye kaldı.
Hadi gel. Ya.
Ya Batu alana son anda gir atıştı amına koyayım.
Gir. Gir gir gir. Gir gir.
Normalde taktik vermem kimseye ama çok sıkıldım.
Frene bas. Gir frene bas. Lan 3 saniye. Lan öleceğim. Lan gir çabuk.
Aynen.
Oğlum internetimi kapattı.
Çok güzel oldu.
<laughs>
Oğlum girdiydim ya.
Round winner easy.
Mem abi.
Winner.
Allah Allah, benden düştüm. Alo.
Allah Allah.
Allah Allah.
10 numara birinciyiz beyler, görüyorsunuz mu ya?
Evet Batu bayağı iyi aldınız ha. Bayağı iyisiniz moruk.
Işığın takımı yok oldu ya.
Gerçi alamamışız amına koyayım.
Tek başıma <laughs> 3 tane <laughs> round aldım amına koyayım. 3 kişi bir round aldılar.
Oski Alfa Kurt niye tek?
Oha, Alfa herkese karşı
Adamın takımı yok oldu
Herkes 3
tek oynuyor, bu ne?
adamın.
kişi bir sen değilsin.
Oğlum alayına racon alayına gider amına koyayım. Hayırdır lan?
İki kişi aşağı attık ya, yok oldular.
<laughs> Alfa hep şey fokus yiyor ya, o yüzden yalnız kaldım.
Oğlum benim takım arkadaşım olan adama çok yazık.
Yalnız.
Ben.
<laughs>
Genelde. Ya tık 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 tık.
Ha geliyor muydu lan ses?
Brum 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 brum.
<laughs> Bu ne yapıyor amına koyayım?
<laughs> Ara gaz dedi, koltuğa söküp gidecek birazdan.
Oto to to to.
Sen uç bakayım. Uçmadın.
Vah vah.
Oha.
Oha!
<laughs>
Arkaya çektim birilerine.
<laughs> Deniz abi Beyblade oluyor yine formunda.
<laughs>
Oğlum alana gidemeyeceğim lan.
Ben galiba gidemedim biliyor musunuz?
Deniz gene uçuyor.
<laughs> Adamı yakaladım <laughs> havada.
Deniz abi top ediyor sen. Deniz abi.
Abi
Beraber.
Deniz Red Bull işte.
Beraber.
Red Bull'u kanatlandırır. Ananı sikim, ne oldu iyi? O siktir, ne oldu lan?
sen
<laughs> Lan.
Ne?
Bırak.
Ananı sikim.
<laughs> Biri bana kuruldu. Bana kurulan birini görüyorsunuz.
Yalnız var ya haberleri uçarak.
Altında, şu an altımda bana kurulan bir.
O oğlum.
Kurulan mı?
O nasıl uçtu? Gerçekten uçtu ama.
Alfa.
O harbi uçtu ve adam rampa yaptı.
Red Bull kanatlandırır.
Oğlum tam çarpacaktım. Trabzon'da girdi altıma. Ne oluyor lan?
Deniz abiye gangbang.
Ya
Götümden ayrıl.
Abi Ahmet abi beni salmıyor ki, ben kıl oldum.
Deniz adam.
Oğlum parent atıyorum yarım saattir. Oha.
Deniz abi beni attın ya.
Oğlum ben fren yerine gaza basıyormuşum. Niye durmadı bu araba diyorum ben de.
Beni bırak, beni bırak.
Abi yanınca sinirim bozuluyor ya. Uf.
Aha, indir o kolunu.
Oley be.
Uzun korna küfürdür lan.
Eren bu arada sana ne oldu ki?
Tamam yayın
Kim? Eren.
<laughs>
Alıp veremedi ben.
<laughs> Ya Ahmet abi benim bende bir alıp veremediği var bende.
Bekle ben onları yani.
Abi Ahmet abi beni salmayacak bence ya.
Çok ayıp. Ahmet abi sal şu alfayı. Ahmet abi bir şey söyleyeceğim de.
Hiç miyim yapacağız oyunu?
<laughs>
Ne oldu az önce ben anlamadım. İnternetim gitti zannettim.
Oha, siz mi öldünüz? <laughs> Siz nasıl öldünüz lan?
<laughs> Sesi de arkadan geliyor.
Siktim öldüler.
Sen de öldün.
Benten. Ben ölmedim.
Kendine mi? Ana ben de.
Kolaydı.
Oyunun her sırada ne var?
Tüh ben yokum ya.
Bilmem.
Neyse Işık.
Hı. Peki bir Dust 2'miz yok mu?
Bence Feyzullah söyleyebilir.
Bir Dust 2'miz yok mu arkadaşlar?
Atan atan atan. <laughs>
Bence Sumo abi.
Beyler beni bekleyin ya, ben geliyorum.
Sumo daha zevkli ya.
Sumo sumo.
Dust 2 değil.
Suma abi.
Dust 2 daha iyi olmaz mı?
Oyun bitti mi?
Sumo.
Her türlü sumo.
Bak. Bak.
Space space space'e basın. Space'e basın. Space.
Lastik olsun ya.
Bir dakika beni bekleyin.
Kulağıma Space girdi.
Beni bekleyin.
Abi yalnız şeye bir koydum Halil'e. <laughs> Halil.
Space bas. Biraz daha Sumo oynayak da.
Beni bekleyin. Ben onu...
Babacık babacık babacık.
Feyzullah, Feyzullah.
Aa, sen de onun adı Benten. Bir ben.
Feyzullah, Feyzullah.
Hey ben. Tut tut tut.
Beyler, Ben 10'deki favori karakteriniz ne?
Dört.
Feyzullah.
Bence.